Evet arkadaşlar, bugün sizlere Wolfteam'de nasıl şifre değiş, nasıl hesap kurulur, kullanıcı, e, kullanıcı adı girilir ve şifre değiştirilir onu göstereceğim. Evet, ilk önce Wolfteam'in ana sayfasına giriyoruz, internete Google'a yazıp. Sonra oraya, ben buraya hesap girmiştim. Ondan çıkacağım, yeni bir hesap kuracağım. Çıkış yap diyelim. Bazı arkadaşlar şifre değiştir şifre değiştirme kalktı diyor. Ama bunu bulunca böyle bir şey olmadığını kesinlikle anladım. Evet arkadaşlar, şimdi Wolfteam'de hesap kurmak istiyorsanız Facebook ile giriş yapın, yanında üye ol var. Ya da şurada aşağıda yeşil bir kutu var. Ona tıklayıp olabiliyorsunuz. Evet, tıkladık. Evet, burada kullanıcı adı falan diyor. Ben direkt bunları sileyim. Ee, kullanıcı adı Saman Ultra, şifre Saman Ultra, e-posta adresi popo e nokta com. Evet, kaydı kabul etmedi. O zaman biz de P P yazalım. altmış üç sekiz yüz elli altı altmış üç sekiz yüz elli altı. Evet, kayıt ve site kullanım şartlarını kabul ediyorum. Ona da basalım. Hemen üye ola tıklayalım. Evet arkadaşlar, üye kaydımız tamamlandı. Şimdi bilgisayarınızda Face yüklüyse bilgisayarınıza girebilirsiniz. Ama şimdi şifre değiştirme bölümüne geldik. Evet arkadaşlar, Wolfteam'i indirmek isterseniz hemen oynadan oyun kurulumu veya torrentten indirmeye tıklıyorsunuz, hangisini istiyorsanız. Sonra oradan gösteriyor zaten. Evet arkadaşlar, so, e, üye olduğunuz zaman şurada üye isminiz çıkıyor. Buradan profilime giriyorsunuz.
Evet, internet çok yavaş. Evet arkadaşlar, şimdi profil düzenle var burada. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Biz profil düzenlenin altındaki şifre değiştire tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, yeni şifre. Burada şifreyi belirliyoruz. Evet, kabul etmediği için tekrar girdik. Ve eski şifreniz diyor. Buraya ee, Samon Ulter şifremi değiştir tıklıyorum. Ve şifreniz başarıyla güncellendi diyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.